Herkese merhabalar arkadaşlar. Karşım kombinimi tasarlayacak.
Ee, düşüneyim.
Ten rengimi değiştirmek ister misin? Buradan değiştirebilirsin.
Bu. Baba.
Arkadaşlar.
Dur bir dakika şu. Baba.
Gülme garantili gerçekten.
Baba. Baba. Baba.
Sen şaka mı yapıyorsun?
Baba yapıyorum.
Tamam.
Annem patates kızartması yapmıştı. Onu yapıyorum.
Hadi hangi saç olsun?
Ee, şu, şu bak.
Emin misin?
Eminim.
Hayat bir saniye arkadaşlar. Bu ne kadarmış? Hayatımda gördüm en berbat kombi diyebilirim. Hangi kıyafet? Altlarda daha var.
Ee, bu su kutu.
Ya şimdi ne diyor? Anlayan var mı bari?
Bu, bu sütü kır diyor.
Ha.
Bu ne diyor? Bu sütü kır.
A, et, alt kıyafet ne olsun da tek mini tight mı pantolon mu? Bir tane bir şey seç tatlım. Bu mu?
Hı hı.
Yüzü alamayacağım ama Kaan.
Tamam güzel ama.
Yüzü almıyorum. Tamam mı?
Ben bunu baba yapıyorum.
Aa, ayakkabı. Dur. Bir saniye. Ay. Kaan ne yapıyorsun ya? Nasıl? Yüzü alamayacağım ama bebeğim. Yüz pahalıymış da bayağı bir.
Sen
Başka bir şey seçebilirsin. Bu olsun mu?
alsın. Ya hayır bu olsun. Senin yüzünden bulamadım. Heh, şimdi buldum.
Bebeğim o çok pahalı ama.
Ya!
<laughs> iki bin beş yüz altın. Hiç kullanmayacağım şey mi vereceğim? Arkadaşlar ben bunu satın almıyorum o zaman. Ama sadece kardeşimin yaptığı kombini göstermek istiyorum. Ben çünkü bu hiç hayatımda kullanamam. <laughs> Gerçekten çok komik oldu ama bana kalırsa. Kardeşim bir tane daha kombi yapmak ister misin? Şşt, şşt. Arkadaşlar. Kardeşim bir sonraki kombini yapamayacak. Görünüşe göre. Ben o zaman şu saçları falan hepsini çıkartacağım. Çıkart.
Ama bir şey geldi de.
Bir saniye. Annem sipariş vermişti, o geldi arkadaşlar. Ben bu videolar için çok uğraşıyorum. Lütfen abone olun. Hmm. Benim klasik kombinim genellikle şu oluyor arkadaşlar, bir saniye.
Bu arada benim burada beş adet kıyafetim var. Bakın bu, bu, bu var. Saat yani şeyi saymayın. Şapka ve şeyini. Bu var. Bazen karışabiliyorlar birbirlerine. Şu var işte. Bakın. Şunu bir saniye arkadaşlar. Bu, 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 bu ve bu var. Diğerlerini almadım gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Bu bana kalırsa çok saçma duran bir kostüm. Yani ben bu kostümü almam üstelik çok da pahalı. Ben bu çilek elbisesini seviyorum ama eteği sevmiyorum. Eski kıyafetini çok seviyorum hadi. Tacını çok seviyorum. Bunu çok seviyorum. Ayakkabılarını yani. Ama eteği neden sevmiyorum? Ben bu kıyafeti almayı çok istiyorum. Arkadaşlar bakar mısınız? Salınsız bak. Oy ne kadar güzel salınıyor. Dat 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 dat. Bakın bunlar var. Ama gerçek parayla. He. Benim klasik kombinim buydu arkadaşlar, bir saniye. Benim bu klasik kombinim. Hadi bay bay. Sizleri çok seviyorum. Sakın lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bu videolar beni çok uğraştırıyor. Hadi görüşürüz.